Sen de bana belki bir el verirsin.
Evet, tabii ki.
Ben şuraya gözlüğümü de hazırlamıştım. Her şeyi geldik hazırladık burada. Arkadaşlar sağ olsunlar. Şimdi bunu Instagram'da da yapmıştım ama belki bilmeyenler olabilir. Bunun için bu bir ev yapımı streç olacak. Pamuklu bir kumaşa ya da eskimiş bir gömlek. Mesela ben de şimdi atölyede var. Ondan programda bir şeyler yapacağım. Bir gömleğiniz var, kızınızın bir elbisesi var.
Ne deniyordu buna?
Ondan çıkıp bu şey poplin, pamuklu
Poplin mi? Ne? Poplin. Bildiğiniz eski ve hafif yırtılmış gömlekler. Hani şu benim şu üzerimdeki gibi de bir şeyden yaptık.
olur. Aynen her şey olabilir.
Ne yaptık?
Şimdi buradan bir şey çıkarıyoruz.
Yardımcı olayım mı? Ya da istiyorsanız hemen kesebilirim de.
Şöyle, bunu büyük tabakla kesecektim ama bunu bardağa göre kesiyorum.
Tamam.
Şöyle şey makasıyla, sufle makasıyla al kes Çağla.
Yuvarlağını kesiyorum.
Yuvarlağı kes. Bunu bardağa yapacağız. Arkadaşlar bir tane büyük tabak, şöyle düz tabak verir misiniz bana? Normal yemek tabağı.
Ay bu ne kadar güzel bir makas. Şuradan tutabilir misiniz Derya abla? Daha hızlı hareket edeceğim.
Tutarım. Bu hakikaten çok önemli bir şey. Bu da israfı önleyecek bir şey. Şimdi bu ne kadar oldu? Bu bardağa göre bu muhallebi kabıyla yapıyoruz. Bakın bu bunu kaplayacak birazdan. Şuraya koyayım.
Bu bal mumundan neler olacak onu merak ediyorum.
Bunu da kumaşı arkaya koydum. Bunu da böyle kestik çıkarttık farz edin. Yemek tabağıyla.
Yaptınız.
Yemek tabağıyla ölçü.
Yemek tabağı, çorba tabağı, bir de bardak tabağı.
Yani bunu kapatmak için <laughs> yemek tabağından kesiyoruz.
Aman bardak. <laughs> Tabağını kullanacağız.
Yani fazlası olacak burada.
Bardağı da çorba tabağından fazlası da.
Evet, muhallebi çanağı gibi olan.
Tamam. Hı. Muhallebi çanağı.
Şimdi bunun için ne yapıyoruz? Bunun için bal mumu alıyoruz böyle.
Tamam. Evet.
Bu bal mumunun içine eritin. Bal mumunu bir kere reyting patlamıştı. Bal mumcular, bal mumu yetişmedi. Bunu yaptık zeytinyağıyla.
Yok sattı. Ne yapmıştınız?
Zeytinyağının içinde bunu eritiyorsun.
Ne yapmıştınız?
Krem.
Allah aşkına mı?
Tabii.
Şu anda da patlıyor.
Kleopatra'nın kremi.
Şu anda da kesin patlıyor. Bal mum var mı? Reyting var. Öyle mi gerçekten?
Evet. Vallahi bal mumunda bal mum.
Bir dakika, nasıl Kleopatra kremi?
Ben böyle bunu...
Şu an streçten vazgeçtim ya.
Ayol bir dakika.
Onu bir anlatır mısınız? Zeytinyağında.
Anlatıyorum bak şimdi. Bu bal mumunu böyle rendele veya yavaş yavaş eritin şeyde, ocakta şu kadarını.
Suratımıza mı sürüyoruz?
Küçük bir minik bir kavanoza koyun.
E vitamini falan damlatalım değil mi içine yani?
Ha, bak, bak.
O kendi yağınızı, kendi şeyinizi, kreminizi.
Niye söylemezsin kaç senedir bunu?
Kurban olurum. Ben eczacı kardeşiyim ondan.
<laughs>
Seni beklemişiz.
Evet. Bu bal mumunu zeytinyağıyla karıştırdığınızda şimdi satıyorlar böyle minicik şişelerde kaç liralar.
Aynen öyle. Ha, sanki.
Siz bir tane alın, hem bunu yaparsınız hem onu yaparsınız. Şimdi rendeliyoruz böyle bildiğiniz rende soğan rendeliyoruz.
Bal mumunu rendeliyoruz.
Bak burada oldu.
Tamam. Şöyle ve şudur rendelenmişi.
Rendelenmişimiz var. Her şeyi getirdim hazırladım ona göre yani.
Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Rendelenmişi, bir de Hindistan cevizi yağı.
Tamam.
Tuğba, bu Hindistan cevizi yağını her gün kahveme şöyle şu kadar koyuyorum.
Efendim? Evet,
Aa, çok lezzetli
Evet.
kurşun kahvesi diyorlar ona.
olur.
Çok çok güzel.
Evet.
Derya Hanım süpersin.
MCT mi şeysi var? MCT yağı mı?
Evet, kız, evet, özel yağ asitleri çok daha farklı, çok daha güzel.
Evet.
Bak ezberledim
Siz hangi
Hindistan cevizi yağı.
mi?
amaçla şey yapıyorsunuz? Yağ yakımına destek olduğunu duydum ama.
Ben şimdi biraz ketojenik besleniyorum.
Ha, öyle mi?
Evet, bir de ağzımda böyle bir takım şeyler oldu. Diş etlerimde.
Aftlar için.
O kadar iyi geliyor ki anlatamam. O da eline sürüyor.
Ha ben bulduğum yerde sürerim Hindistan cevizine bayılırım.
Sür yavrum sür. Çok iyi gelir. Hindistan cevizi yağı çok iyi bir şey gerçekten. Şimdi bunu yaptık. Şimdi şey kağıdımız var. Şunu takmış mıydık? Isındı mı? Heh, ısınmış.
Isınmış mı?
Tamam.
Elini de koy. Evet.
Şimdi büyüğü alıyorum.
Ay çok merak ediyorum şu an ne oluyor.
Bak gel. Bal mumunu sen de biraz aralara şey serpiştirir misin Çağla? Yağdan şöyle aralara. Bakayım öyle küçük küçük.
Ya şöyle şöyle mi?
Ha, küçük küçük ellerine de iyi gelir. <laughs> Tamam. O bal mumunu o kadar uzun süredir kullanıyoruz ki. Hı, şöyle. Tamam. Yeter Çağla.
Tamam.
Yani karar koyacaksınız her şeyi bu şekilde. <laughs> Biraz peçete alabilir miyim
Bal mumu.
Tabii ki.
arkadaşlar? Çok affedersiniz.
Ben o kadar kuruyum ki bak hiç peçeteye gerek yok.
Ha, dur şurada şuna kuruladım. Kuruladım Tuğba. Tamam. Şimdi yaptık bunu. Bunu da üstüne koyuyoruz. Bu evdeki kumaşlarınızı değerlendirirsiniz.
Haydi bakalım.
Bu sağlıklı bir streç film. Şimdi şunu duyuyorum. Geliyor bana sizden oradan. Diyorlar ki nasıl yıkanacak?
Evet, nasıl yıkanacak?
Nasıl yıkanacak? Sadece suyla, ılık suyla yıkanacak. Bu bakteri tutmuyor. Evet. Gerçekten doğal, sağlıklı. Ne koyuyorduk bir de Meltem içine, sen demin bana söyle.
Valla benim kızım ne bileyim kaşar peynirini, beyaz peyniri, tereyağını onu sarıp öyle kaldırıyor.
Ha. Ha, büyüğünü yapıp, evet.
Kullanıyor, açıyor tekrar oradan.
Küflenmiyor.
Evet, küflenmiyor, bozulmuyor daha uzun süre.
Koyuyor. Kullandıktan sonra da ılık suya tutabiliriz.
Evet, ılık suyla temizliyor.
Ilık suyla temizliyoruz.
Fikir fikirden üstündür.
Ne oldu şimdi? Eridi bakın.
Eridi. Şuraya şey mi koymamışız biraz şundan al.
Sana başka ne doğrayayım, ne yapayım ben? Nereye koymamışız?
Ocağı çalıştıramıyorum ki.
Ha, oraya gelmemiş.
Niye?
Ha, şöyle iyice her yerine.
Yapıyor sesi. Sese giriyor.
Şurada da var mı? Var. Tamam. Evet.
Şimdi bunu buharsız ütüyle güzelce ütülüyorsunuz. Eridiğini göreceksiniz zaten.
Hı hı. Biraz kaldı bakalım. Hı.
Şimdi hemen kullanmayacaksınız bu sıcak halde.
Hmm.
Al Çağla.
Oldu.
Sevil çabuk çabuk gidiyorum ona göre. <laughs> Şimdi bunu aldım, bunu biraz sonra açacağız.
Çünkü biraz soğusun istiyoruz.
Soğumasını bekliyoruz, oradan çıkartmıyoruz. Ama ne?
Ama ne?
Yapılmışı var. <laughs> Yapılmışı var. Hemen şöyle, böyle oluyor.
Şu olacak.
Soğuduktan sonra ben bunu kullanmıştım çekimde. Bakın böyle siz bunu streç film yapıyorsunuz.
Aa, bayağı.
Hatta ara ara yine yağlı kağıdın arasında bunu yaparsanız tutması daha iyi olur. Bunlar şimdi günlerdir duruyor atölyede. Mesela onun üstüne böyle.
Aa, bayağı doğal bir de sağlıklı evimizde yapabileceğimiz.
Evet, yani sizin dediğiniz gibi ne alayım mesela? Diyelim ki şu limon tereyağı olsun. Tereyağı olsun, biraz tereyağınız var. İşte sarıyorsunuz böyle.
Ona saracaksın şöyle. Bitti.
Tamam mı?
Çok güzel. Böyle minik bir şey geçirilebilir belki. Böyle bir şey bağlanabilir ya da hani açılacak mı diye düşünürsek ama inanılmaz bir
Evet. Lastik takılabilir.
Yok yok,
Hiç.
şey çıktı.
kullandıkça o çok güzel sarıyor.
O iyice oluyor mu?
İyice sarıyor.
Hayır, şimdi bunlar bak şimdi buradan sıcaktan bile etkilendi, daha iyi oluyor. Şunu takayım mesela buna.
Çok güzel. Aa, bayağı öyle.
Tabii tabii böyle.
Müthiş.
Tabii çok güzel
Tabii
Aa, bu o
sarıyor.
Aa.
bal mumu çok elastik bir malzeme.
kadar güzel bir şey ki hanımlar. Gerçekten bunu yapan çok kıymetli hanımlarımız da var.
Vardı mutlaka.
Yapıyorlar, boy boy yapıyorlar. Onların da sayfalarına bakın lütfen. Yapamayanlar da satın alabilir.
Bugünden sonra da kendileri de yapmaya başlayabilirler artık.
Yani gerçekten aynen biz yıllar yıllar önce yapmıştık bunu.
Bu kadar basit. Çok güzel.
Böyle hepsini hazırlandık, geldik.
Bizim programda da bir kez daha hatırlatmış olduk.
Tamam mı? Ütüyü fişten çekeyim bir dakika.
Çünkü aman yerleri bir silmesi gerekiyor şu an Derya ablanın.
Pardon.
Öyle bir reklam arasında inanılmaz şeyler oldu sevgili izleyenlerimiz.
Ay süper.
Kendi evi gibi temizledi.
Vallahi ayağımın altına aldım, şuraya su damlatmışım.
Aldı öyle orayı, her yeri birden.
Böyle böyle siliverdim. Çağla diyor ki temizle sütü diyor. <laughs> Temizlerim, hiç üşenmem.
<laughs> Der miyim?
Vallahi yaparım. Helal hoş olsun.
Şimdi.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.